Şimdiden abi o zaman hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abicim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ana vatana geri dönüş he.
Aynen öyle.
Ana vatanı geri dönüş.
He. Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Sesim güzel geliyordur değil mi? Tamam, mikrofonda sıkıntı yok. Bazen sıkıntı olabiliyor mikrofonda. Gençler otuz sekiz K'ya dayandık hemen hemen. Çok teşekkür ederim. Videoları beğeni, yorum atanlara, destek olanlardan Allah razı olsun. Arkamda görmüş olduğunuz bal kızım kazaya uğradı biliyorsunuz. Videoyu izlemişsinizdir çoğunuz. Şimdi şu yağmur var ama tenteyi açtım. Bizim dükkanın önü burası. Ee, kamyon geçiyor bir saniye. Ulan videoya başladım, kimse geçmiyordu. Ben videoya başlayınca herkes geçmeye başladı. Tenteyi, şeyi açtım tenteyi buradan. Şimdi arabayı biraz ileri çekeceğim. Tamponu sökeceğim. Hakan'ı oraya bırakacağım. Belki orada da video falan çekerim. Şu tamponu bir yapalım. Kazaya uğradı. Sağ olsun vuran kişiye bir şey olmadı ama ücretini verdi. Aldı, yaptır kardeşim dedi. Biz de tamponumuzu yaptıracağız inşallah. Arabamız eski haline geri dönecek. Bir ara dedim ki ulan orijinal tamponumu taksam acaba? Sonradan dedim ki yok ya dedim, o kadar emek verdik, uğraştık. Bırak dedim güzelim tampon. Bir tamir ettir, boyattır. Bir daha kırılırsa bu sefer takmamam arkadaşlar. Şöyle arabayı çalıştırdım. Arabamız da buz gibi soğukmuş. Şöyle bir ileri alalım arabayı. Azıcık alsak kafi zaten. Tamam, şimdi rahatça sökebiliriz orada. Ay maşallah, bugün de torpidoyu falan sildik, cam gibi olmuş arabanın içi ya. Seviyorum seni Mazda'cığım. Ama bu sene sonuna doğru yollarımız ayrılabilir seninle Mazda'm. Çünkü artık bizimkiler V I P araba istiyor, transporter tarzında. Öyle bir şey almayı planlıyoruz. Bu arada içeri gideyim matkabı alayım. Hani öyle bir araba alırsak bunu mecburen satmak zorunda kalacağım. Çünkü araba fazlalığı olacak, vergisi ıvırı zıvırı gerek yok. Anne bu arada Chery'nin vergisi kaç paraymış biliyor musun? Dün grupta gördüm. Senelik vergisi yirmi iki bin liraymış. Yemin ederim şok oldum görünce. Benim Bıdı'nkine şükür ettim yani. Bıdı'nki beş milyar aynen. Arkadaşlar vergiler de çok pahalı ya, yemin ederim yani. Gerçekten bu insanların beli büküldü abi artık. Şu tekeri tersine çevireyim, kaputu açayım beyler. Bir saniye. Şu kamerayı şöyle bir sabitlersem şuraya. Şöyle kameramanım yok ama en azından sabitledik buraya. Kaputu bir açalım. Ondan sonra tekeri de döndürelim ki bir tarafı kolayca sökelim. Tamam, kaputumuz açıldı. Tekeri de döndürelim arkadaşlar. Bir tarafı rahat sökür, diğer tarafı da yine sök şey yapacağız. Tekeri döndüreceğiz. Şimdi Bismillah dedik. Başlayalım kaputu açmaya. Buradaki vidaları sökelim. Vidaları tuturulduk ya bizim tampon biliyorsunuz. Orijinal olmadığı için vidalar tuttu ama çok da sağlamdı ama bu kaza yapacak bir şey yok. Motor girdi yani sonuçta buraya. Olur bu. Yani buna da yapacak bir şeyimiz yok. Hemen kameranın yerini değiştireyim, siz de rahat rahat görün. Evet, şimdi mikrofonda bir sorun yaşamıştık. Şu an düzelttik. Şimdi tekrardan söküme başlayabiliriz. Şu kamerayı şöyle bir yere dayayayım arkadaşlar. Nerede bir şey var mı dayamadık. Şunu koyayım. Şunun üstüne de kamerayı dayayayım. Siz de benimle beraber görün. Nasıl söküyorum, nasıl ediyorum.
Şimdi öncelikle dostlar şu vidaları bir sökeyim şuradan. Şurada şimdi vidalar var. Bismillahirrahmanirrahim. İşe başladık. Bugün de hava yağmurlu valla. Yapa, yapasım yoktu ama yapmak zorundayım ya. Ben yapmasam kim uğraşacak bunda? Kimse uğraşmaz. Babam hayatta uğraşmaz. E o da haklı. Ben varken o mu uğraşacak? Şöyle güzelce söktüm buradaki vidaları. Şimdi şu plakalık da gitmiş ya. Keşke buna bari bir şey olmayaydı ya. Plakayı da yeni çıkartacağız. Haydi. Ah ah. Ah benim bal kızım ah. Neler oldu sana böyle. Şimdi şuradaki vidaları sökelim dostlar. Şuradaki bağlantı vidasını sökeyim. Burayı çok zor tutturmuştum ama yapacak bir şey yok. Gene uğraşacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Şuradaki tutturduğum kısım en zor tutturulan kısım. Çünkü ayar verdim. Hani oturtturdum sıfıra sıfır. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Papağan gibi tekrarlamama gerek yok. Ben bazen tekrarlayabiliyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yazıyor yorumlara. Rahatsız olanlar varmış da. Ne yapalım? Konuşmazsak olmaz ki dostlar. Size ben ne anlatacağım yoksa? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz mi diyeyim yani? Ah nerede şimdi bu vida? Şimdi vidayı buradan bulmaya çalışacağım. Ona zaten gözükmüyor da. Çamur olmuş hep buralara. Allah'ım ne olur yardım et bana söküyorsun. Eh. Ya. Hadi ama. Uğraştırma beni yavrum. Neredesin be vidacım? Nasıl, nasıl attım ben bunu buradan anasını satayım ya. Tamam vida bir dakika. Vida buradaysa kafası buradadır. Tamam dur. Çözeceğiz senin işini yavrum dur. Seni ben halledeceğim vidacım. Abi nasıl sıktım ben bunu buraya ya? Bana da yazıklar olsun ha. Nasıl becerdim ben bunu buraya? Sokmaya kapan bu arada tekere girdi, ıslandı. Hadi be yavrum. Bir vida atmışım ki arkadaşlar ben bile zor söktüm. Pul attığım için biraz zorlamış beni. Neyse ki Allah'a şükür on beş dakika uğraştım ama. Yok lan on beş dakika da sürmedi. altı yedi dakikada söktüm. Tamam. Burası hazır hacı bak. Buraya demirler koymuşum tampon düşük durmasın diye. Tamponu bir tarafına indirdik. Allah'a şükürler olsun. Şimdi diğer tarafa geçelim. <clears throat> Yani gerçekten keşke bu olmasaydı. İnan tamam parasını falan verdi. Allah razı olsun. İkiletmedi şey etti de. Kanka hani bu yağmurda uğraşmak gerçekten zor ya böyle işlerle. Bunun bir de şimdi soğukta beklemesi var. Hakan'ın dükkana gideceğiz. Buz gibi havada bununla uğraşacağız. Ben şu mikrofonu bir ayar çekeyim ya. Sonra çat pat sesler geliyor videoda. Çarpıyor montuma. Tekeri diğer tarafa çevireyim dostlar. <clears throat> Tamam. Bunu da buraya çevirdik mi? Şimdi beyler gerisini biliyorsunuz zaten. Artık videonun devamını Hakan'la devam ederiz tamir ederken, boyarken. Daha fazla bu kısımları uzatmaya gerek yok.
Gördüğünüz gibi araba yine eski çirkinliğine geldi ya. Şuraya bak. Bak buraya tahta koymuştuk düşük koymasını. Onu bile kırmış. Buraya da artık yeni bir şey ayarlayacağız.
Yeni jant, yeni jant, yeni jant aldım.
Özür abi. Çek abi sen. Şunu şöyle abi oturduk mu? Gerçi vidaları falan var. Şimdi tutmaz. Vidaları var ya abi. Şurada vidaları var normalde. Tamam öyle dursun abi. Bir şey olmaz. Bunu oturttuk mu abi? Bir de panjurunu buraya aldık mı? Panjurunu ben alırım. Ondan sonra far zaten milyon yeni.
Koçum benim.
Şimdiden abi o zaman hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abicim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ana vatana geri dönüş he.
Aynen öyle.
Ana vatanı yediniz.
He. Şöyle bir arabayla sarılalım şöyle ya.
Ah güzelim ha. <laughs>
Abdüş bunu götürsen dükkana abicim. Başına bir şey gelmeden götür, dükkan dursun bu. Su alıyordu.
Onu böyle kapının önüne koy oraya.
Bunu açtık içini tamir ettik ama o yine hafiften buharlanıyor nedense.
Ya o buharlansın.
Kolunu bağla, dekmini
Bir şey olmaz değil mi?
Ben onu e, şeyde fabrikada bizde şey var.
bas, önüne bas, şunu göstersin. Tamam, ben ayarlarım. Olsun, yanlış yerden delme.
Emici var.
Tamam tamam.
Ha, ondan mı yapacağım?
Ona öyle.
Emiciyle çeker onun etrafını doldururum ben.
Arkayı zaten biliyorsun abi. Spoiler'ı var.
Tamam.
Bu şey kırıktı. Bunu tamir ettirdik. Senden böyle silikonla almıştım ya onu.
Tamam abi.
He, onu da tamir ettirdik.
Bursa'da, Bursa'da yaptırdık onu biz.
Boyattırdım bile onu.
He.
Spoiler da var. Baskı balata yeni. Kontak termiği Japonya'dan geldi. Mazda'dan orijinal. Kimse bulamaz.
Ya senin senin buna nasıl baktığını ben biliyorum.
Biz getirdik onu da.
Ya bunu burada şimdi, burada dursun.
Ya silsin o.
Abi
<laughs>
He bir de şöyle söyleyeyim. Sen bu arabayı aldığında herkes sana düdük öttürecek. Bak görürsün.
He.
Herkes selam verecek yolda. <laughs> Taban halısını kaldırıp altına yalıtım yaptım.
sıkıntı yok.
Onu ben sana söylemedim. Koltukların altında yalıtımlar var.
Açsana bir.
Koltuklar yıkandı.
He.
Hı.
Evet.
Cam mekanizmaları yapıldı. Paspaslar yeni. Şu an biraz kirli ama yapacak bir şey yok onda. Torpido hala hatasız.
Aynen öyle.
Şu anahtarı alayım mı kamyonun?
Yani tavan kumaşı yıkandı. Arkaya yeni kolçak yaptık. Bak diskler, frenler hepsi yeni. El fren telleri yeni. Kapı fitillerinin üç tanesi yeni. Arka bagaj fitili var ya, yeni.
Tamam.
Bagaj düşmesi yeni. Onlara kadar yaptım ben. Heh, şu kapı şeydi bak bak bunları söylemeyi unutuyorum ben sana. Bu kapı şeydi böyle sallanıyordu.
Aynen.
Gittim kilitçiye. Bak kapı he.
Pim çaktırdın.
Aynen hepsini yaptırdık.
E, jantı yeni aldın.
Jant zaten söylemiyorum. Bugünkü piyasa yeri otuz bin lira jant lastiğin.
Hayırlı olsun abi, yapacak bir şey yok.
Allah
Biz satıyoruz, sen de alıcıydın. Arabayı verdik.
aldığın, alacağın paradan bir değil bin kat hayır gör.
Amin amin. Allah razı olsun.
Yani şu arabaya baktığın kadar A'ya da baksan on sekiz yaşına geri döner.
Evet, evet, evet.
Aynen aynen. Tamam abi. Arkadaşlar şimdi Salih abinin oraya geldim gördüğünüz gibi. Ön tamponumuz orijinal bir şekilde burada takılacak yine. Arabayı böyle teslim edeceğiz tamponunu takıp. Salih abinin her zamanki gibi çok işi var ama Salih abim bir şekilde takacak yani tamponu. Salih abi kolay gelsin. Bir şey olmadı ya. Hatıra çekiyorum abi. Tamponumuz burada arkadaşlar. Orijinali takacağız. Şey tamponu benden istedi. Şey bir farlı tamponu dedim abi onu veremem dedim. Yatağa koyacağım dedim. Tasarım yapacağım dedim. He onu orijinalini vereyim. İstiyorsan onu vereyim. Bu kalsın bana dedim. Bunu seçti. Bunu taktı arabanın üstüne. Salih abi ben gidiyorum. Abi akşam hiç fark etmez. beş, altı, yedi, sekiz. Yeter ki tamponum takılsın.
Tamamen bitti.
Yani bize bizim bak şimdi Starex'in aküsü bitmiş, masraf çıktı gene. Kaç para masraf var?
Ya normalde altı bin lira çelik aküyüsü ama amcam da ben alış fiyatını ayarlayacağım dedi.
Ne? altı bin lira mı? altı bin liraya kim olur be abi? altı bin lira masraf çıktı ya. Bak ne diyor?
Tabii ya, ya biz emekliyiz.
Babana koymaz.
Alıyoruz on dört buçuk lira. Selamünaleyküm. Ne haber?
altı bin lira masraf çıktı şimdi başımıza. Masraflar bitmiyor be abi. Adam emekli, parası yetmiyor.
Ulan emekli adamız lan.
Vücudundan bir kıl kopmadan bir kıl kadar şey yap.
Sadece bunlara lazım lan bana. Nereden buldun bunları?
Gördüğünüz gibi bizde ortam böyle arkadaşlar. Neyse artık devamını İnegöl'de falan çekelim videonun devamını. Arabayı teslim ederken hadi görüşürüz. Arkadaşlar evet selamlar. Tekrardan o videonun e, üstünden dört gün falan beş gün geçti. E, o ara video çekemedim. Salih abi tamponumuzu taktı çok güzel bir şekilde. Arabayı iki gün önce bir satmıştık. Bir şeyler oldu. Hani aracın eski sahibi dedi ki ben dedi araba, araba lazım bana Okan dedi. Aradı kardeşim dedi. Gel abi buyur dedim, bak dedim. İste, istiyorsan al dedim. Ee, ondan sonra işte geldi falan. O ara tampon mevzusu varken. Arabaya baktık, anlaştı, gittik işte kuyumcu altını vardı. İşte pardon. İşte gitti kuyumcu altını vardı. Altını bozdurdu adam. Dedi hani ertesi gün satışı yapalım falan dedi. Ee, bir miktar eksiğim var dedi, kırk elli bin T L falan. Tamam abi dedim, sıkıntı yok dedim. Bekleyeyim dedim bir iki gün. Sonra akşamına mesaj attı işte, gel yarın hani iki yüz bin lirayı vereyim, geri kalan üstünde sana bir ay sonra vereyim dedi. Nasıl olsa biz abi kardeşiz dedi. Ona da eyvallah abi dedi. Normalde kimseye yapmayacağım bir kıyak.
Yine saat on iki gibi mesaj geldi telefonuma. Ee, pazartesiye bırakalım satışı diye. Benim dedi cenazem çıktı dedi. Yani ee, tamam abi dedim, sıkıntı yok dedim. Sonra pazartesi oldu. Bugün salı oldu hatta. Arayan soran olmadı. Zaten içime de bir <laughs> şey gelmişti yani. Bilmiyorum. Neyse çok önemli değil arkadaşlar. Ben arabamla zaten memnundum. Zaten ben o paraları da arabamı bırakmazdım. Sırf rica etti işte abi kardeşi dedi diye. Tamam abi sıkıntı yok dedim. Ama şu saatten sonra hani satacak olursam, şu an satmıyorum artık, vazgeçtim. Satacak olursam da bir Allah'ın kuluna tek kuruş indirim yapmayacağım bu saatten sonra. Şöyle gördüğünüz gibi orijinal tamponu hala bir taktı yerine. Vallahi kayış gibi oldu yine, eski haline döndü arabamız. Bir panjurumuz yok. Panjuru alacağız inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi ön taraf falan gayet güzel duruyor aracın kafası. Bu arada Şirin peşimde gezip duruyor. Şirin beni rahat bırak kızım, video çekiyorum ya. Dün de arabanın için temizlik yaptım hatta. Şöyle anahtarı yanındaysa göstereyim size diyecektim de. Heh, buradaymış. Sabah da kapıları don tutmuş arabanın. Zor açtık arabanın içini vallahi. Şöyle gördüğünüz gibi dün temizlik yaptık. Ya şu minderler kötü duruyor biliyorum ama arkadaşlar oturması çok hani eğik kaldığı için, böyle yere enik kaldığı için ben minderli kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Kötü göründüğünün farkındayım. Hatta bunun rengini de değiştireceğim bir ara. Gördüğünüz gibi torpidomuz, morpidomuz dün her yeri tertemiz yaptık. Şirin bir çık kızım ayağımın altından ya. Her yerde geziyorsun. Bak burayı yine kirletmiş arkada oturan. Bu arada arkadaşlar aracı satmadan bir transporter almayı düşünüyoruz. Normalde arabayı satıp transporter alacaktık. V I P araba. Satmadan alacağız altı yüz bin bandında bir araba. Böyle kapılarımı da kilitleyeyim. Şirin. Hani kızım benim? O benim akıllı kızım. Öyle işte arkadaşlar, her şeyin hayırlısı diyoruz. Aracımız eski haline geri döndü. Tamponu yaptırır mıyım, yaptırmaz mıyım? Biraz kararsızım onun arkadaşlar. Fiber tamponu belki yaptırmayabilirim. Böyle orijinal kullanabilirim. Onu da evde biliyorsunuz odama yatak yapacaktım ya tasarım olarak. Yatağın önünde belki kullanırım. Vallahi artık benim sağım solum da belli olmaz yani. Belki sonra yine bir şekillenir bir şeyler. Bir perilerim gelir bir yerden. Yaparım yine bir şeyler. Bu arada otuz sekiz K olduk vallahi. otuz dokuz K'ya yaklaştık YouTube'da. Hiç bilmiyordum buralara kadar geleceğini. Ama bundan bunu sat, e, transfer alt, transporter aldıktan sonra bizimkiler de V I P almak istiyor. Hazır almak istiyor da ben de ha, tamam içi hazır ama dışını ellenmemiş olsun istiyorum. Çünkü dışına modifiye yapmak istiyorum. Transporter'a modifiye çok yakışıyor arkadaşlar. Bakalım şu an sarı sitede her gün araba arıyoruz deli gibi. Siz de eğer bir ilan falan görürseniz bana özelden Instagram'dan ya da yorumlara bir şekilde ilan numarası bırakın ya da elinizde transporter tarzı bir araba varsa bana ulaşın. Belki sizle bir ticaret yaparız, bir şey yaparız. Bakalım Allah'tan hayırlısı diyelim o zaman. Şöyle gördüğünüz gibi bugün de ben işe gitmeyeceğim. Bugün iş yoktu. Bugün dükkanda yatış, şey, evde yatıştayım dükkanda diyorum. Şirin'le oynayacağım. Bilgisayarla oynarım biraz. Oyun moyun derken.
Şimdi de bahçeyi mahvetmiş. Ev kış modu olduğu için her yer dağınık. Köpek beslenince böyle oluyor bahçede. Her yere tuvaletini yapıyor. <laughs> Heh, bak peşimden gelip gelip duruyor. Neyse gençler, hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.